Ermeni Apostolik Kiliselerinde Anaragi Giragi yani Kayıp Oğul Pazarı'nda Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli ikinci. Sahak, Gedikpaşa Surp Ovanes Kilisesi'ndeki ayine riyaset etti ve vaaz verdi.
Büyük Oruç döneminin Anagari Giragi Kayıp Oğul Pazarı'nda, Gedikpaşa Surp Hovanes Kilisesi'nde, kilisenin din görevlisi Kıdemli Peder Dırtat Uzunyan eliyle sunulan kutsal sunu ayini gerçekleştirildi. Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli ikinci. Sahak riyaset etti ve vaaz verdi. Kapalı perdeyle sunulan Surp Badarak'ta kilisenin diyakos, kıdemli okuyucu ve okuyucuları Rabbin sofrasına hizmet ettiler. Günün İncil okuma parçasını diyakos Jilber Ercan Karapekmez okudu. Kalabalık inanlıların hazır bulunduğu ayinde ilahileri, kilisenin Zvartnots Korosu üyeleri, Diyakos Adruşan Hallaçyan yönetiminde seslendirdiler. Kutsal sunudan sonra Patrik ikinci. Sahak Ermenice ve Türkçe vaaz verdi.
Sevgili kardeşlerim, bugün Yaramaz Oğul Haftası, Anaragi Giragi dediğimiz Ermenice'de, Luka İncil'i on beşinci bölümde Efendimiz İsus Hristos'un anlattığı bir meselden alıyor adını. Bu mesel Kutsal Kitap yorumcuları tarafından İncil'in özeti olarak kabul edilir. Yani İsa Mesih'in bütün İncil'de bize anlatmak istediği her şey bu meselde kendini bulur. Elbette ki bu mesel çok derin bir mesel. Ee, Hristiyan edebiyatında bunun üstüne romanlar yazılmıştır. Bunu yorumlamak için kitaplar yazılmıştır. Çünkü oradaki her bir cümlenin, her bir sözün bir ağırlığı vardır. Anlatmak istediği bir şey vardır. Bir pırlanta gibidir. Hangi açıdan bakarsanız size başka bir ışıkta parlar. Büyük orucun ruhu nedir? Büyük orucun ruhu eve geri dönmektir. Baba evine geri dönmektir. Çünkü biz dünyada kayboluruz. Aklımız, düşüncelerimiz, ilgilerimiz bu dünyanın meşgaleleriyle o kadar doludur ki büyük oruç şu demektir. Biraz toparla kendini artık. Toparla, eve dön. Babanın yanına dön. Bu hikaye, Hisus'un İncil'inin anlattığı bir hikaye. Bizim aslında insanlık olarak hikayemizde. Yani insanlık olarak Adem ve Havva'dan başlayarak biz yaramaz oğullarız bütünüyle.
Ve dünyaya gidiyoruz. Tanrı'dan uzaklaşıyoruz. Herkes günah işledi diyor kutsal kitap. Tek bir kişi bile yok. Peygamberler de içinde olmak üzere. Hepimiz bir şekilde bu dünyaya geliyoruz. Uzaklaşıyoruz göksel babamızdan. Ama Tanrı bizi bu dünyaya gönderirken boş göndermiyor. Mirasımızı bize veriyor. Bize ömür veriyor. Bize akıl veriyor. Bize aile veriyor. Bize bu dünyada öğretmenler veriyor, millet veriyor, dil veriyor. Veriyor da veriyor. Kısacası biz bu dünyaya boş gelmiyoruz. Bu dünyada ayaklarımızın üstünde durabileceğimiz sermaye ile geliyoruz. Tanrı veriyor bize o sermayeyi. O zaman baba evine dönmek bir başka şeyi bize anlatıyor. Yani bu dünyadan Tanrı'ya yönelmeyi, baba evine yönelmeyi. Kutsal kitabın bize istediği şey, bizden istediği şey, peygamberlerin gelmesi, bütün o bilgece sözlerin yazılması, gençken, çocukken bizi babaya doğru gönderen, ona yönelten bir olgunluğa eriştirmektir. Ve kutsal kitapta biz onu görüyoruz. Gençler, gençken, çocukken Tanrı'ya adanmışlar ve Tanrı onları seçmiş ve bereketlemiş. Kutsal kitapta günahkarlar var. Günahkarlar dönmüşler Tanrı'ya ve yeni bir hayat benimsemişler. O da var. Ama yapmamız gereken şey sevgili kardeşlerim, ne olursa olsun nedeni. Sonuç önemlidir. Tanrı'ya dönme yolunda mısın? Yoksa halen bu dünyaya çok mu daldın? Büyük oruç dönemi bize diyor ki dünyaya çok daldın sen. Biraz silkelen, titre ve kendine gel. Bir Tanrın var, bir yolculuktasın sen. Bir köprü denen dünyadan geçiyorsun. Kalmayacak hiçbir şey. Şimdiden göksel olan babanla bağını kur. Kendini hazırla. Gözden geçir hayatını. Yediğine, içtiğine dikkat et biraz. Oruç tut. Kiliseye git. Kutsal kitabını al oku. Biraz daha dua et. Böylece geri dönüş yolculuğun başlasın senin. Çünkü yolunu bekleyen bir baba var. Hisus'tan bize gelen en büyük müjde budur. Nasıl dua edelim diye sorduklarında Hayvmer'i öğretti. Ey göklerde olan babamız. Yani siz Tanrı'ya göklerde olan babamız diyeceksiniz. Çünkü o sizin kaybettiğiniz babanızdır. Bu dünyanın yollarında kayboldunuz.
Ve öksüz olduğunuzu zannediyorsunuz. Kimsesiz olduğunuzu zannediyorsunuz. Onun için yanlış şeylere sarılıyorsunuz. Yok, sizin babanız var. Ve eninde sonunda bütün yollar onun önüne gidecek. Ama ona gittiğinizde size verdiği ruhunu nasıl teslim edeceksiniz? Barışmış bir ruh mu olacak? Temizlenmiş, arınmış bir ruh mu olacak? Yoksa ona düşman, ona sırtını çevirmiş, zaten onunla hiçbir ilgisi olmayan bir ruhunuz mu olacak? Buna karar verin. Buna karar vermemizin yeri ve zamanı.
Vaazların ardından tüm Rab'de uyuyanlar için ayini ruhani duaları okundu, İncil okuma parçasını Kıdemli Peder Dırtat Uzunyan okudu. Ardından hep birlikte söylenen Rabbin duası ve Patrik ikinci Sahak'ın kutsamasıyla tören son buldu.